Oyun Bros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgahan ve yeni bir videoya, çılgın bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Brand oynayacağım. İsmail YK Söndür Fon müziğiyle inşallah telif yemez. İzin umarım yine ve her kill aldığımda da yine yangınlar yine ben yazacağım chat'e arkadaşlar. Aynı zamanda müziği artık biz bunları söylerken sen de dinle istiyoruz demişsiniz. Size ilginç bir sürprizim var. Onu az sonra göstereceğim. Belki kesersek şunu da birazcık vuralım istiyorum. Tüh, tamam neyse dur şunu bir göstermek istiyorum size. Evet arkadaşlar buyurun bakın. Kulağımda şu anda AirPods var. AirPods var. Ondan dolayı AirPods'la telefonumdan da açıyorum. Evet, İsmail YK Söndür Fon müziğini sizlerle beraber ben de dinliyorum artık. Let's go. Çünkü ben şimdiden buradan arkayı açarsam editte çok saçma şeyler olur. Bunu bir aldık ya o zaman. Bunu bir aldık. Aldık. Çok güzel, çok güzel. Dur. O zaman ne yazıyoruz? Ne yazıyoruz? Ne yazıyoruz o zaman? Yine yangınlar yine ben yazıyoruz ve let's go. Base'e dönelim be. Ne oluyor lan? Oğlum ben base'e dönüyordum. Sal sal. Sal evladım hadi sal. İyi vurdum yalnız ha.
Nope.
<laughs> Kendini şuradan şuraya atlamaya çalıştı deli herif. Ayrıca arkadaşlar farklı fikirleriniz varsa yorumlarda yazmayı ve beğendiğiniz fikirleri de beğenip yukarı çıkartmayı unutmayın. Bu jenerik müziklerinden başka fikirler de yazmaya başlayabilirsiniz artık. Çünkü jenerik müzikli video serimizi artık böyle yavaşla sonlandırıp aklımda başka fikirler var. Sizlerin de fikri varsa yazın. Onlarla böyle yeni bir nefes alalım. İçim dışım jenerik müziği oldu çünkü artık yeter. Bu artık son birkaç videomuz jenerik müzikli videolar olarak. Evet gel bakalım. Gel gel gel. Sen bir öl kankam. <laughs> Bunu da kestik ki. Daldın kanka ona. Yapıştırdın onu. Olsun canın sağ olsun yine dal. Yine de dal. Evet. Ve tek yatır oğlum aşağı. Yatın. Dur şuradan yazalım hemen. Kanka kanka. Neyse adam o kadar kill aldırdı bize ya. Yine yangınlar yine ben. Şey mi dostum ya? Eli jungle diff yazıyor. <laughs> Aynen. O ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum? Öldün ki. Öldün ki. Öldün ki. Yat. Sen de yat bakayım. Yine yangınlar yine ben. Kolsuz free kasıldı. <laughs> Arkadaşlar ne kadar free kasıldığımı lütfen attığınız her beğeni bir tane free kasıldığın cümlesi demek. Ne kadar free kasıldığımı görmek istiyorum bu videoda gerçekten. Aha. Hadi. Hadi Kindred. Base mi atıyorsun orada? Burada burada. Hoppa. Yat. Yat aşağı. Yat şuraya da gideyim. Şuraya da gideyim. Kanka oraya gelemiyorum. Gelemiyorum. Hayır hayır yok. Gelemiyorum. Gelemiyorum. Manam yok. Manasız hareketler olur. Manasız hareketler.
Yine yangınlar yine ben. Ennecim. Valla ben bu oyun meceyi kasarım. 25 yükle yaparım. Gece tırpanını da alırım. Alayına da tek atarım. Yalnız müzikle beraber olunca acayip bir böyle ritme ayak uydur. Anladın mı? Bir böyle enerjik oldum. Güzel oldu. Evet gel bakalım Eni. Gel evlat. Yat. Öldün ki. <laughs>
Yanıyorsun Fuat abi.
Aa, nasıl ya? Oğlum dünyayı doldurdu lan adam potla. Tamam tamam dur. Bir alana bir bedava kampanyası varmış orada.
Akuva yapacaksın.
<laughs> Hadi hadi. Lütfen. <laughs> Yine yangınlar yine ben. Ay ay. Oy vallahi bir keyfe geldim bir. <laughs> Ay çok keyfe geldim. Kindred de kuduruyor. <laughs> Komik değil mi sus artık diye. Yine yangınlar yine ben bir daha yazacağım. Kudurdu adamlar, kudurdu. Oh barikitlerimi de kastım, gidiyorum ben artık, yeter. Lan lan oğlum lan, kaç lan kaç, manam yok kaç. Tamam en çok sen biliyorsun tamam. Ok yeter ya, sal. Sal abicim sal sal. Bak gelecek değil mi, buraya da gelecek. Te buraya kadar girdi o adam şu anda. Buraya da gelir mi? Ne diyorsunuz? Gelsene ulti at. Lütfen ulti at. Gel. Bak. Öldün mü lan? Bu muydu yani? Bu musun lan? Yine yangınlar yine sen enicim. Ennicim. Bir şey diyeyim mi? Önce meceyi yükselteceğim. Evet. Evet eniye geliyoruz. Gel bakalım yangın eni. Gel gel gel. Aldın onu. Aldın onu Çinçan. Aldın kankam. Tek yat oğlum aşağı. Yine yangınlar yine sen. Oy burada var ya. Düşük canlı iki tane çocuk var. Geliyorum geliyorum. Geliyorum kanka, orayı almalıyız. Ne yapıp edip o adamları kesmeliyiz. Tamam mı? Vallahi bak kırılırım. Ya girmemiz lazım. Oh! Oh! Yapma! Yapma, senin ultin mi vardı? Yapma. Gelecek ki yeni gelecek. Öleceğim yani. Ye bunu. Öldü mü? Hadi. Ya pasife nasıl ölmedi abi? Oo Eni geldi. Eni geldi. Gel gel. <laughs> Bak bak bak. <laughs> 14 can diyor bir de yazıyor şerefsiz. Kanka ona ama manam yok ki ya. Şu an şey yap, zor yani o iş. Burada bu çocuklar acayip şey yapıyorlar, zorluyorlar burayı. Gel bakayım oğlum. Gel yat yat, öleceksin. Yat. Puh. Oh.
Oh. Seni de aldım ki. Seni de aldım ki. Yine yangınlar, yine set. Ne yapıyorsun lan? Aa, oğlum ucu ucuna mızrağımın ucuna adamı kes lan yol üstü. Yine yangınlar yine ben. Kindred bulabilir miyim ya şurada bir yerde, sağda solda? Vallahi bak bu maviyi aldım. Çarın var ya, deposu yetmiyor. Yetmiyor çara, iyi değerini bilmem lazım şu mavinin. Gel bakalım eni. Gel oğlum. Gel gel gel. Ben bunu da keserim ki. Şimdi bir daha keserim yani şu an. Tamam. Yattın.
Kara köpek seni.
Tamam. Oğlum ayı daha. Ayı MVP. Ah! Ya! <laughs> Yüklerim. O kadar yük kasmıştım. Ah, çok mutsuzum arkadaşlar. Çok. Eniye bir daha yazdım. Çok çok üzüldüm. Yük kaybettim. 10 tane ya. Kindred'e de inanılmaz bileneyim abi. Ormanına gireceğim adamın şimdi. Şurada bir yerde kesmeye çalışacağım. Vallahi orada burada her yerde, her yerde Kindred arıyorum şu anda. Harıl harıl. Burada mısın? Yok. Nerededir bu? Geldim. Geldim. Geldim geldim geldim. Dal. Dal kanka. Çok sert girdin. Tamam. Çok sert girdin. Tamam. Puh. O ne lan? Set nereden çıktı? Oğlum bizim base'den geldi lan adam. Kendi koridoruna baskın atmaya girmiş. Şuradan girmişti deli oğlu deli. Nerede acaba şu anda? Ay Kindred gel lan buraya. Oğlum sana var ya bir bilendim. Ay anlatamam gerçekten. Gel gel. Gel bir sana ne kadar bilendiğimi göstereyim ama orada kesin eli falan var. Öldü lan adam. Öldü öldü, cidden öldü, cidden öldü, cidden öldü. Puh. Ya ben maske falan bir şey mi kassam, şu yanmayı arttırsak ya. Yanmayı hisset. Tutuştur atayım bir. Can dolduramasın oradan. Yat sen yat. Onu da aldık kankam. Bunu da aldık. Yat. Yine yangınlar yine ben. Oh be. O vallahi var ya bir keyfe geldim anlatamam. Oh. Kindred çünkü 10 tane yük aldı benden. 10 tane yükümü de geri aldım ha. Andı ne lan? <laughs> Andı ne lan? Şey mi dostum? <laughs> Bundayı sevdim. 3.5K para ne oğlum? Yuh. Bir şey diyeyim mi? Şu Kindred'i bir daha kessem. Neyse döndük tamam. Evet. Şapkaya doğru yola çıktım. Gece tırpanını aldım. 22 yüklemeceğim var. Onun var ya bir içinden geçmek isterim. Oha! Sadece E ile kara hasat aldım lan adamdan. Yuh! Şuradan bir yerden bir şeyler koparalım madem. Kanka şey mi dostum? Boom! Gel.
Şunu da ye. Yat. Yat. Yat, uğraştırma beni. Ulti atmayacaktım da kalkan balkan girdi araya. Yine yangınlar yine ben. Bir daha yazalım. Full yükteyiz. 25 yük meceyi. Çiçek. Harbi diyorum çiçek. Şurada Eni var, Eni. Kesti, Nati kesti onu. Nati'nin el emeği göz nuru kili arkadaşlar. Onda da gözümüz yok yani. Helal Anlı. Anlı ne lan? Şey mi dostum? <laughs> Yine yangınlar yine ben. <laughs> Şöyle bir totem bırakayım. <laughs> Ay, buraya bir kapı atsan ya. Aha bu öldü lan. Lan oğlum yeter. Yeter. Yeter artık. Bir şeyler atıp durmayın Kindred. Başlayacağım ulan ultine de senin ultini düşünen adamın da. Nasus da espri yapıyor kendi halinde. Yine gemiler yine çapa diye. Bir şey diyeceğim. Şurada o mavi var mı? Peki o Kindred maviye gelecek mi? Gelmeyecek gibi. Ben bunu alayım, şuraya gideceğim. Olay var orada. Mevzuya gidelim. Kankam gireriz. Gireriz, acıma. Şunu bir ye bakayım. Oh! Oh! Oh, çok rahatladım. Acayip keyfe geldim bir o kadar da. Ay vallahi var ya. Bir daha yazacağım da şuraya bir ulti atayım önce. Kanka şunu bir yiyin. Bir bakayım size. <laughs> Yine yangınlar yine ben. Oy oy. Biri diyor Eni report, biri diyor Zyra report. Aynen. Surrender'ı da aldık arkadaşlar rakipten. Teşekkürler izlediğiniz için. Farklı fikirleri yorumlarda yazmayı ve beğendiyseniz de videoya beğeni atıp kanala destek olmayı unutmazsanız çok güzel olur. Hala abone olmayan varsa da bir de abonelik çakarsınız. Öpüyorum sizleri, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.